Elimde gördüğünüz gimbal kamera bulut altı insansız hava araçlarının en önemli sistemlerinden biri. Daha önce dünyanın dört bir yanına SİHA satan Türkiye, ilk kez NATO üyesi bir Avrupa ülkesine de bu sistemi doğrudan ihraç etmeyi başardı.
Ana uygulama alanlarımız bizim insansız hava araçlarında, yani bulut altı sınıfta üç dört metre kanat açıklığında veya bizim T B ikilerden, Ankalardan daha küçük seviyelerde olan araçlar için görüntüleme sistemi çözümleri üretiyoruz. Burada bizim kendi imkanlarımızda geliştirdiğimiz bir ürün ailemiz var. Çeşitli sensörlerle, çeşitli yapay zeka yazılımlarıyla desteklenmiş, farklı kullanım konseptlerine, farklı görevler için geliştirilmiş ürünler var. Bunların içerisindeki en önemli ürünlerimizden bir tanesi özellikle bu sınıftaki araçlarda kullanılan, içerisinde bir gündüz kamerası, bir kızılötesi kamera, bir lazer mesafe ölçer bulunan ve aynı zamanda içerisinde dahili bir şekilde e, görüntü işleme yazılımları bulunan ürünümüzü ilk defa biz bir e, Avrupa ve NATO ülkesine e, ihracatını gerçekleştiriyoruz. Bizim ürünümüzün en önemli özelliklerinden bir tanesi de aslında içerisinde yer alan dahili e, görüntü işleme, e, haberleşme ve e, elektronik motor kontrol yazılımları. Genç bir girişim olarak aslında bu yazılımların hepsini kendi imkanlarımızla geliştiriyoruz. Havadaki bir platformdan yerdeki araçları anlık tespit edebiliyorsunuz. Onların konumlarını, G P S konumlarını bulabiliyorsunuz. Anlık farklı sensörlerden gelen görüntüleri birleştirebiliyorsunuz. Çok yüksek verimlilikte bunları sıkıştırıp yerdeki yer kontrol istasyonlarına gönderebiliyorsunuz. Tüm bu işlemler aslında bizim şirketimiz tarafından gerçekleştiriliyor. Yakın zamana kadar özellikle e, Türkiye'nin Suriye'ye yaptığı operasyonlar sonrasında Kanada'nın bizim T B iki ve Ankalar için uyguladığı ambargolar çok sık gündeme gelmişti. Aselsan'ın bu konuda çalışmaları vardı. Biz de yerli olarak o ürünlerin daha küçüklerini, özellikle ithalata bir bağımlılık oluşturan durumları ortadan kaldırmak adına yerli çözümler üretiyoruz ve bunu Avrupa'ya da ilk defa doğrudan ihraç ederek aslında çok önemli bir pazara giriş yapmış olduk.